Geçen bölümde.
Olmadı öne de bir koltuk koyalım. 4 kişilik olur.
Koyabilir miyiz?
Aynen var koltuk.
Koyabilirsek ama claim bizde değil yani, ondan diye sordum.
Ha.
Eğer takabilirsek takalım ama bence takamayız ya.
Olmaz o zaman.
O zaman bir ikinci araba bulmamız lazım. İki arabayla gezeriz. Bu vehicle sizin arkadaş mıydı?
Evet, biri yanında Big Shadow diye biri de var.
Ha, onlar bize katılmak istiyor da onu soruyor.
Tanıyorum ben onları ya. Yanına falan gittim, konuştuk biraz.
Ha öyle mi?
Getir Ahmet, getir.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ha, sizin ev neresi?
Gel abi şu ileride.
Tamam, takip edeyim.
Zor diyor.
Tamam, devam edelim.
Değil ya.
Güneş çarpıyor bana. Hah, götür Eren sen. Vallahi ekip büyüdü abi ya. Abi arabalar dizmişsiniz böyle.
Bir şey değil abi. E abi nasıl arabalar?
Arabalar süper abi. Ha, maalesef tamam.
Ben ölüyorum. Ölüyorum ben abi.
<laughs>
Abi ölüyorum ya.
Bizi veren gene ölüyor. <laughs> Aranızda güneş kremi olan yok mu ya? Eren'e verin. Sen öl Emre, sen öl.
Biri ok atıyor.
Ölüyorum.
Abi araba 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 abi araba.
Adam arabayı çaldı. Arabayı çaldı herif.
<laughs> Ulan.
Abi ikinci araba.
Yapma ya.
Abi koşun koşun.
Abi arabadan gitti.
Yok yok.
Neyse ya. Gitti gitti araba gitti. Şimdi arkadaşlar biz claimsiz bir araba bulmamız lazım, tamam mı? Görev bu. Claimsiz araba.
Aynen.
İsterseniz dağılalım böyle. Birimiz bir loot'a gitsin, öbürümüz başka loot'a gitsin. Claimsiz araba buldunuz mu haber edin.
Ha yok yok tamam. Eğer claimsiz alalım mı hemen claimsiz?
Abi şey claim nasıl?
Ya aynen bunu zaten yaparız ya. Güzelleştiririz.
Tamam, onu modifiye ederiz.
Aynen aynen.
O zaman burada
Tamam. <laughs> Abi dur.
Oğlum
Dur abi, gözünü seveyim.
domuzlar vurmaya başladı abi.
Abi gözünü seveyim. Ha. Tamam.
Binemedi.
Ay Emre öldü.
Abi öldüm ya. Neyse önemli.
Evdesin değil mi? Aşağı
Aa, Emre ya. Seni öldürdüm. Abi burada biri var.
Samoha diye biri. Ha, onların evi yakında burada, ondandır. Abi yola geleyim mi?
Yani.
Alayım. Uçuracağım şimdi.
Ha tamam abi.
Aha uçuyoruz.
Abi uçuyoruz. Abi uçuyoruz. Vay vay vay.
Evet tamam.
Vallahi süper uçtun abi ya. Abi araba var. Arkaya git, arkaya git, arkaya git. Saldır. Öldürelim abi, öldürelim. İniyorum, arabadan ineceğim. Arabadan iniyorum. Abi indim.
Sucuk benim, sucuk benim. Vurma vurma, benim Türk'üm.
Kim? Ha tamam tamam tamam.
Türk'üm la Türk'üm.
Tamam tamam. Tamam bizdenmiş, bizdenmiş abi, bizdenmiş.
Arabaya atla, arabaya atlayın. Arabaya atlayın.
Abi oyun dondu.
O gelen.
Evet arkadaşlar. Oyuna girdim fakat benim evim gitmiş ya. Ben oyuna girdim arkadaşlar.
Ben de giriyorum.
Abi
Ben de bağlanmak üzereyim.
Aynen ben.
karşıda birilerini görüyorum ben ya. Dur bakalım.
Big Shadow da oynuyor değil de Mr.
Ana.
Wickle'da Strike oynuyor.
Anam anam anam. Saldırıyorlar. Abi ben şuradan bir kaçayım ya. Hem de arabayla lan. Abo.
O otomatik tüfek mermisi çıkar.
Hocam bu ne?
Abi sen nerede doğdun?
Abi benim bir evim vardı ya. Orada doğdum. Mahvetmişler evi.
İçi boş mu şu an evin?
Ha, altını tüm boşaltmışlar da üst tarafı duruyor. Kule falan duruyor da. Ben olmazsa sizin eve doğru gideyim ben ya. Ha işte orada home yok benim. Ha dur şey de var ya.
Ha.
Karlı bölgede var bir saniye.
O silindi abi. Şey, totemin süresi bitti herhalde. Ya da evi patlattılar, bilmiyorum.
He o da mı gitti? Tamam. Tamam abi tamam.
Atılmıyor Karahom. Tek evimiz burası kaldı.
Tamam o zaman.
Aynen. Buraya da patlatamazlar artık ya.
<laughs> Umarım patlamaz demişler. Arkadaşlar şimdi evlerin hepsi gitti.
Dur ben bir home çekeyim de.
Benim Kızıl'da vardı bir tane.
Abi bak bu araba.
Hangisi Emre?
Şu modifiye biraz işte şekilli mekilli.
Şu köşedeki değil mi? Abi tamam bu hakikaten güzelmiş ya.
Aynen.
Tam benim sevdiğim tekerler.
Ama
Şimdi arkadaşlar dediğim gibi evler kayboldu. Buraya TP atamıyoruz. Şu an geri bir evler dikmemiz lazım.
Tank gibi araba lan.
Vallahi şuna bak ya maşallah.
açtım kapıyı.
Evet arkadaşlar maceramız başlayacaktır.
Tamamdır.
Taktik bu. Yakında biri oldu muydu pompalıyı kullanıyorsun. Uzakta oldu mu ya Action Bolt. Action Bolt da biraz zor oluyor. Yani tek tek vurduğun için, attığın için. Veyahut AR kullanacaksın. O da işte çok az damage veriyor ama işte arkan arkan atıyor hocam. Arkan arkan. Mermiyi çok çabuk bitiriyor ama o da evet.
Şu arazi nasıl? Bu.
Ya bence güzel.
Güzel bence de güzel ya.
Çünkü buradan geçen olmaz ya.
Aynen. Yol yok değil mi burada? Yok.
Bindim ben. Tamam.
Yok.
Bindim. Biniyoruz mu?
Hı. Tamam o zaman buraya yapalım bence.
Bir dakika bir araziye de bakayım. Tamam, bu bölge bize güzel.
Aynen.
Şu bölge.
Arabayı bırakmayalım da ben içinde durayım araba.
<laughs> Doğru abi aynen.
Tamam.
Arabayı bıraktık gidiyoruz.
<laughs> Ha, totemi koydu Eren. Tamam.
Gel bir bence buradan bir yetki al. Şuraya, buraya bir yere garaj yapalım diyorum ben.
Bu kısım ama.
Evet.
Olabilir. Evet.
Şu taraflarda olması lazım.
Kömür lazım mı Eren?
Tamam. Tamam ben bir koşayım. Etrafa bakarım ben.
Yok, kömür lazım değil.
Şimdi arkadaşlar Eren evle uğraşıyor. Emre öbür eve bir home çekti. Oradan biraz malzeme alacak. Ev yapmak için. Ben de şeye doğru koşuyorum. Loot'a doğru koşuyorum. Sonra işte Emre de bana TP atar.
Biz gelmişken hani boş durmayalım. Birimiz en azından loot yapar. Birimiz.
Attım abi.
Şimdi Emre de bana TP attı şimdi. İkimiz bir loot yapalım. Başka yok değil mi? Konteyner var mı?
Var.
Burada
Yok hani bizim buradaki loot'ta.
burada yok herhalde.
Ha.
Diğer loot nerede kaldıydı?
Şu tarafta olmasın Emre.
Tamam, oraya gidelim.
Abi ne biçim ev yapmışlar bunlar ya. Abi ben herhalde bir totem duydum. Sen de duydun mu Emre?
Ben duymadım da abi. Yani.
Abi bu evden geliyor ya. Gel gel. Abi şimdi
Aa aynen. Ama bunu silebilir misin abi?
bir deneyeyim be abi. Hocam şöyle bir deneyelim. Aa sildim.
Aha vallahi siliniyor. O evi patlatırız.
Abi bunlarda hep şey var ya.
Şunları kırayım ben, çöl şeyleri.
Aynen. Abi şu şeyi bir kırsaydık biz. İlgi çekmeseydi başka.
Totem mi var? Aynen abi, sen ona git o zaman, ben bu yerleri kırıyorum.
Tamam.
Toteme ulaştın değil mi abi?
Ulaştım ulaştım. Tamam totem gitmiştir.
Tamamdır.
Ben istersen şu deliği bir kapatayım geri.
Burayı patlatmışlar herhalde. Dört tane çöl matkabı var.
Ha, haklısın ya. Buraya girmişler zaten. Abi o zaman ben ne yapayım biliyor musun? Şöyle hepsini.
Oo abi.
Buyur.
Abi iki tane araba var.
Abi, yapma ya. Neredesin? <laughs> Abi sana doğru geliyorum.
Ev mi buldunuz?
Aynen iki tane araba var abi.
Ha bulduk bulduk.
Garajımız var. Getirebilirsiniz.
Ama sandıkları göremedim ben.
Aynen. Sandıklar buldum ben ya karşıda. Aynen abi şu arabalara bak ya. Bunları götürelim.
Onları da alalım ya.
Emre TP attım.
Ha, abi boşaltmışlar burayı evet.
Az bir şey kaldı. Zaten bak patlama şeyi var burada.
Ha evet.
C4'le bir şeyler herhalde.
Evet. Bu şeyleri kırabilir misiniz? Götürelim mi dolaplara?
Oo burada bir sürü ok var ama.
Yalnız bunların benzini yok.
Benzin getirmiştim ben Eren eve.
Ama benim üstümde benzin yok.
255. Evet.
Kırıyorum.
Allah. Allah.
Ah düştüler.
Tamam.
Ama
Aa, bir araba daha var abi ya. Üzerimizde. Araba 3 tane.
Şimdi bu araba bayağı güzelmiş. Bunda benzin var.
Var mı?
Çevirelim mi bunu?
dur dur getirdim ben ya.
Çevirelim.
Gidelim artık ya.
Tabelaları bile söküyorum.
<laughs>
<laughs> Tamam gidebiliriz.
Emre hemen atladı en iyisine.
<laughs>
<laughs> Abi 3 araba konvoy olduk valla.
Motorları herhalde kötü bunların ya. Yavaş gidiyorlar biraz. Hayır deme.
Ha bir de şey geçen şeyde okudum ya. O claim herhalde kaldırabiliyor musun? Bir şey yazdıydı YouTube'a.
Remove claim mi abi?
Ha evet abi.
Ha işte benim o claim ya, o şey ya sadece kendi ya onu yazınca senin claim'in varsa o kalkıyor.
Ha öyle mi?
Hop kuyruğa girdik.
<laughs>
Abi giriyor.
İttir ittir abi ittir, takıldım ben burada. <laughs>
Ha?
Tekerlekler küçük ya, geçmedi. Sen de gel
Aynen abi aynen.
Eren çekil oradan, ben birden gireceğim.
gel buraya sen de.
<laughs>
Tamam. Yok yok ya, tekerleklerin büyük senin, bir şey olmaz.
Ha girdim tamam.
Bir dışarıya bakayım. Dışarı çıkan tekerlek.
Vallahi sığdırdık ha. Depoları nereye koyayım Eren? Sen koy istiyorsan.
Ha, çöl matkabı mı çıktı? Ben de tam diyecektim şuraya bir matkap koyalım.
Aynen.
Hocam arabaların zekatını verince birden çoğaldı arabalarımız. Burada var 4 tane, bir de ilk evimizde var birkaç tane.
Burayı ben arabada kalayım bence.
Tamam.
Abi biz buraya gelmemiş miydik?
Claimsiz aslında.
Gelmiştik evet.
Burası yok ama diğer bakalım.
Kutu çıkmış ama. Abi karşıda 2 tane duman görüyorum ben ya.
Çıkmış mı?
Aynen, ben de tam onu diyecektim. Gidelim mi?
Gidebiliriz.
Ne diyorsunuz?
Burada bir burada
Bence gidelim bir istersen. Abi bir saniye bir saniye. Şunun parçalarını alayım ben ya.
gel gel.
Car remove roof.
Vallahi izliyordu ha. Harbi üstüne atlamasam ezdiydi.
<laughs> Aha burada burada. Kayanın üzerinde çıkabilir miyiz ki?
Aynen. Arabayı çeksek aslında.
Deneyin bakayım.
Çıktım.
Abi tam da deneyecek adam buldun ya. Aha. Evet çıktım.
Ben çıkamayacağım herhalde. Araba düşüyor gaza bas.
Ben totemi kırıyorum ben.
Sen arabada dur bence.
Totemi kırıyorum.
Tamam, zaten ben çıkamam ya. Gaza bastığım için
Epey bir şeyler var gibi evet.
gaza basacak kimse yok.
Abi bir ses geldi ama böyle değişik bir şey.
Ha ben açtım. Abi buralarda var bir şeyler.
Arkada da bir tane daha var.
Benzin var.
Abi ben buraya sömürdüm.
Arkada şey var ha.
Abi ne alayım ki ya? Şu lazım olabilir.
Geliyorum sizi almaya.
Abi şu odunları falan.
Hocam ben de doldum.
O burada güneş kremi.
Arabanın içine koyun.
Aynen arabanın içi.
Ha doğru ya. Aynen.
Hiç aklımıza gelmedi valla.
Hatta ben de biraz çıkayım.
Lootlayabildiğim kadar lootladım ben. Ha tamam.
Heh, burada takıldım, tamam.
Abi şimdi ben bir doldurayım.
Aa, araba kaldı burada.
Vallahi araba kaldı.
Yalnız bunu nasıl çıkaracağız? Oğlum sen buraya niye giriyorsun ki?
Mızrak var mı? Bende mızrak yok.
<laughs> Mızrak yok, eve gidip alabilirim ben.
Burada yapabiliriz ya. Burada yeterince şey var. Malzeme var.
Tamam. ATV motoru var ama.
Damage at.
Ha, damage diyor ya. O bence hiç. Allah Allah.
Çok fazla benzin tüketiyor.
Burada 4 kişi ha şey mi geldi?
Kasmıyor.
Vehicle mi geldi? Merhaba, hoş geldin.
Ha, Mr. Pickle geldi herhalde.
Yalnız arabaya binemeyecek o.
Selam.
Aynen.
Aleykümselam.
Arabaya binemeyecek, yürüsün ya.
Ha doğru ya, 3 kişilik değil mi?
Ya yürüsün artık.
Vallahi bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Galiba çıkmıyor.
Yemin et.
Çıkmıyor mu? Oğlum biz de yürüyeceğiz şimdi.
Bizim mi bu araç?
Araba gitmiyor.
Bizim de sıkıştırdık ya.
Bundan sonra katırlarla.
Çıkıyor çıkıyor.
Heh tamam.
Ha? Anca beraber ganca beraber abi.
<laughs> Aynen abi.
O araba takla bile attı.
Şey yaparız o zaman ya, bizim o da bize dolaşacaksa.
Araba aşağı uçtu.
<laughs>
Oha. Ne oluyor lan?
Araba öldü.
Arabaya damage geliyor mu?
Bizim garajdaki 4 kişi yok.
Gelmiyor değil mi? Tamam.
4 kişiliği alırız garajdaki. Ona dolaşırız.
Tamam öyle yapalım olmazsa ya. 4 kişi gezeriz.
E biz nereye bineceğiz abi?
<laughs> Siz gidin olmazsa biz size TP atarız.
Efendim.
Tamam öyle yapalım. Siz mi ben mi gideyim abi?
<laughs> Fark etmez ya, birileri gitsin.
Abi. Tamam da ben kaldım. Ha.
Ha, tamam. Ha kendi gidiyor. Bu da olabilir.
Abi biz <laughs> üçümüzü bıraktık kendimizi.
<laughs>
Gelin gelin.
Eren sen Mr. Wickle'ı götür o zaman, biz TP atalım.
Evet arkadaşlar, şimdi 4 kişiyiz. Mr. Wickle da katıldı. 4 kişi bir loot yapalım. Aa, sucuk da geldi.
Bu evi parçalasak mı ya?
Abi bunların en azından betonunu falan alırız ya.
Vallahi 5 kişilik araba yok. 2 araba olarak dolaşırız o zaman.
Aynen. Sonra birisini kaptırırız falan.
He.
Lan.
Ben de öyle merak ediyordum.
Ay vallahi bilerek yapmadım.
Bir gün kimi ezeceksin diye de.
Ha, 77 saniyede ya.
Biz senin loot'u arabaya koyalım onu.
Ya Eren. Eren düşmandan yana mısın bizden yana mısın ya?
Eren.
Atar herhalde.
Sucuk kol karşıya otursun, ben size gelmek istemiyorum falan.
Fark etmez, o araba 3 kişilik. Üçünüz oraya da gelebilirsiniz.
Ne oldu lan? <laughs>
Vallahi suçluluk gelmesin diye arabayla çarptım.
Burayı loot yapalım mı?
Bilmem.
Gerek yok bence ya.
Tamam, devam edelim.
Tamam, eve gidelim de.
Nerede ya 3 tane adam? Aa, arkada totem bitmiş. Gelin gelin.
O bizim oradaki değil mi ya?
Ben de onu gördüm ama.
Ha değil herhalde.
Hayır hayır, o değil o değil.
O değil, o değil.
Ha aynen.
Girin bakalım bir.
Tamam biz
Saldırın
Yürü yürü.
gidiyoruz.
abi, saldırın.
İstersen
Hücum hücum hücum. Abi dikkatli olalım, belki birileri olabilir. Abi aç.
beğeniyorum.
Açılıyor mu kapı?
Ben de indim.
Açamadım.
O zaman daha bitmemiştir.
Ben açtım.
Allah Allah, ben niye açamadım ya?
Açıldı açıldı. Açtım.
Arabayı bırakmasaydın ya burada.
Abi açılıyorsa o zaman
Sandıklar boş herhalde.
Boş mu? Boşsa atlayın gidelim hemen.
Bakıyorum ama.
şöyle.
Girmişlerdir büyük ihtimalle. Baksana garaj da boş.
Var abi, var, bir şeyler var ama bu boya var, en azından boya aldım ya.
Aynen.
Tamam, şu çirkin arabayı boyayın.
Tamam.
Abi geberiyorum. Domuz arabanın içinde de öldürüyor beni. Şöyle abi
Birinin canı mı gidiyor?
Kimin canı gidiyor ya?
şeye geldik. Valley'e geldik.
Aa, adam var.
Adam var.
Bunlar da aynen, saldır hocam saldır.
Ezelim.
Gebertin şunu. Ezin şunu. Sen soldan git. Ha.
Aa, vurdum vurdum.
Ay.
Hasar yedi mi o?
7.
Hello friend. Oha, biri de şeyden atıyor abi.
Aa, öl.
Abi kim soldaki aldı, soldaki. O değil.
Yanlış kişi anladı, öldürdü.
Abi saldırın şuna. Hücum. İki kişi hadi ha.
Lan birbirimize takıldık.
Saldırın. Abi öldü. Abi öldüm lan.
Oha.
Ulan böyle pis pisine öldürülür mü ya?
Arabadaki gitti mi? Şoför.
Musi öldü.
Birine
Ezin şunları, ezin. <laughs>
Abi kişi daha geldi.
Araba galiba gidiyor.
Sucuk inmeseydi ya.
Bence kaçalım ya şimdi arabalar.
Kaçın lan kaçın. <laughs> Araba bari şey olmasın.
Aa, ezemedim. Yok ya,
Aynen aynen.
Bir dakika. Kaç kişi var şu an?
alırız bence. 3 kişi mi
Şu an 4 kişi.
Adamlar 5 kişi oldu bir anda.
4 kişi mi ne var?
Ne oluyor?
Tam eziyordum ah be.
Bence çık oradan, öleceğiniz.
Kapışma var. Yok ya, ölmeyiz. Ezdim birine.
Aa birini ezdi.
Tam da adamlar
Helal olsun.
Lootlar havada uçuyor.
tekrar doğup doğup gelecek ki.
Abi şuradan biraz mermi alayım ben.
Abi onu ezersen var ya, onda bayağı item var. Emre inersin onu ezince.
Aynen.
Ağacı kullanıyor, ezemiyorum.
Ben şunu bir ezmeye çalışayım da.
Haydi aynı anda üstüne sürersek.
Hadi ya, kanımı yerde bırakmayın.
Oğlum bu çıplak adamlar sürekli spawn oluyor.
Onların evi orada ya.
Totem falan atmış. Aa, adamların lootlarını alıyorlar ya orada.
Demin biri evden attıydı bana.
O zaman bu lootları alamayız biz ya. Bence gidelim.
Aa, öldü.
Çok kişi var ya burada. Bir anda 7-8 kişi oldular bak.
Oyun kasıyor.
5 kişiydi az önce.
Okluyorlar ya. Öldürdüm birini.
<laughs>
Oğlum bu çıplaklar <laughs> spawn olup olup geliyor.
O zaman kesin yakınlarda bir totem vardır ya, evet.
Aha.
Adam beni vurdu baltayla.
Aha bindi adam.
Ne oldu? Nereye bindi?
Adam bize...
Senin arabaya mı
Şoförünüz
Bindi mi?
bindi?
mü öldü?
Aha. Ya adam arabaya bindi.
Aynen bizim arabaya bindi adam.
Aa, öldünüz.
Abi neler oluyor orada ya?
Yo.
Gitti mi araba?
Hayır hayır gitmedi adam.
Abi baksana ben bu arabayla hiç kimseyi ezemiyorum. Herkes arabanın üstüne atlayabiliyor.
Aynen.
Çok alçak benim kullandığım araba.
Çok karanlık oldu abi öyle. Ya adam indi araçtan.
Bir kişiye ezdim o kadar.
Allah öldüm ben araçtan.
Öldün öldün.
Of.
Abi sen neredesin?
Evet. Abi ben evdeyim.
Ben de öldüm.
Hangi ev?
Yeni ev yaptık ya, oradayım.
Hayırlı olsun.
Ha, gittim.
Evet, hayırlı olsun.
<laughs> Neyse. O da bizden olsun ya.
Abi adamlar sıkıntı yok ya, çok araba var zaten de.
Aynen aynen.
Adamlar 7-8 kişi oldu bir an. 5 kişiydi.
Ya hayır bir kişiydi. Arkadan çıplak geldi. Sonra 3 kişi geldi kıyafetle. 2 kişi falan daha geldi.
Bir de o kırmızı modlar çıplakları öldürüyordu. Çıplaklar da <laughs> kırmızı modlara saldırıyordu.
Aynen.
Aa, evet evet evet.
Abi şuradan sen yetki al istersen abi.
Evi yıkmışlar.
Aynen yıkmışlar abi.
Abi senin evi vallahi haşat etmişler.
Peki dün girebilseydim abi.
Gördüm abi gördüm. Şu evin haline bak ya.
Abi.
Hadi gel koşalım oraya isterseniz.
Şuradan abi.
Abi daha karşıda. Kenardan gidelim.
Gidelim abi.
Evet.
Ok atmasaydı keşke.
Siz misiniz onlar?
Vurdum ben galiba.
Ha tamam, biri öldü.
Ay şu evin arka tarafına kaçan kırmızı montlu biri var, ona gidiyoruz. Evin arkasında abi, dikkatli ol. Abi gelin. Aa içeride araç.
Abi araba var, araba var.
Aa bizim çaldırdığımız araba galiba.
Geliyorum. Bu ölen kim?
Aa kaçtı ya.
Kırmızı modlu.
Hıyar
Yok.
Nerede?
kaçtı.
Nereye kaçtı?
Şu karşıda biri var abi, evet.
Bana sıktı adam, bana sıktı abi. Şu karşıdaki adama saldıralım. Boltla ateş ediyor. Eren sen burada mısın?
Ben evet.
Eren kabul et.
Adam
Şu adama saldırın
Ha.
bir şeyler diyor.
abi.
Mermi kalmadı.
Aa evlerinin kapısını açıyorlar ha arada bunlar.
Vurdum. Vurdum şunu.
Vurdun mu?
Evet bir kere vurdum vücudumdan.
Süper.
O adamı öldürelim mi?
Vuramadım.
Siz neredesiniz?
Dümdüz ilerliyoruz.
TP kabul ettim ben seni.
Valley'nin oradayız biz. Adam bu da kaçtı ya herhalde.
Kim o önden giden?
Görmüyorum.
İleride abi. Tamam.
Wow, bayağı canı gitti onun.
Aa bu kaçıyor adam ya.
Abi bu da mermi kalmadı herhalde.
Benim shotgun menzili yetmez herhalde.
Hadi sucuk hadi. Vur şunu.
Abi evin içinde o, evin içinde.
Hayır hayır burada abi kaçıyor.
Adam biri sıkıyor. Nereden geliyor bu?
Loot'un orada adam var.
Kapının üzerinde bir delik var abi. Cam deliği gibi bir şey.
İşte bizim kovaladığımız adam.
Abi şuradaki kim? Emre sen misin? Kapının üzerinde biri var Emre, dikkat et.
Adamın canı bayağı az.
Benim çok az açlığım kaldı.
Güzel.
Kiti de aldım.
Ben öldüm.
Bak Bay Çocuk öldü mesela.
Ha, biri daha çıktı abi burada.
Bay Çocuk bana da tutuyor.
Aynen aynen ya. Burası çok karışık ya.
Ama bak kalanlar ölmesin de.
Bizim ayrılacak bir şey lazım ha böyle. Birbirimizi ayırt edebilecek bir giysi falan giymemiz lazım.
Hadi herhalde çıkacak mı bilmem.
Herkes aynı ya. Çok fark edilmiyor.
Lan öküz, ne sıkıyorsun bana? Adamın evin önündeyim ya.
Bir de şey var.
Tam dışarı çıkacağı herhalde gördü gene beni.
Yemek getirebilecek. Daha TP atan varsa atsın.
Kim sıkıyor pompalıyla?
Bak bak şu sol tarafta adamların hepsi.
Allah. Adam
Al şuna.
Böyle.
Bolt mermi var.
arkadan çıktı ya.
Al boltuna.
Ben dur.
Al buraya.
Abi bana birileri sıkıyor ama kaçıyorum.
He bu şey değilmiş.
Abi dursana be.
Abi buradayız buradayız. Gel.
Arkandayız abi tamam.
Az önce geçtiğin yere gel.
Dur dur abi geldik ya. Gelin şimdi.
Ha,
Şuradan şöyle bir dağa çıkalım.
Tamam.
var mı orada, var mı orada totem?
Yok. O.
Ha, biz de koyalım o zaman buraya
Tamam sizi de alın buraya.
Siz de alın abi.
spawn ederiz.
Spam'ı buraya al.
Alın. Aynen. Aa adamlar ileride abi gördün mü?
Sucuk.
Karşıda karşıda evet. Kaçıyor.
Dağdan daha rahat oluyor.
Привет, пацан.
Adamlar şimdi yukarı çıkacak he.
Вы за тачкой?
Gelin abi. Tamam burayı.
Вы пришли за тачкой?
Abi kim öldü?
Bizdekiler bir dağa çıkıyor.
Мне уже тачку сломали.
Adamlar suçluluk kastırmaya çalışıyor bize şu an. Suçluluğu kastıktan sonra öldürecekler bizi, bir şeylerimizi alıyorlar.
Aynen aynen bence de. Bence öldürmeyin onları, öldürmeyin.
Bana bir sıkıyor ama.
Çok çakal taktik.
Aynen.
Abi biz valla dağdayız.
Öldürmeyin onları, öldürmeyin.
Öldürmeyin aynen. Adamlar çıplak gelmiş, hiçbir şeyleri yok.
Şöyle.
Tam üzerinizdeyiz.
Sucuk niye öldürüyorsun lan adamı? Adam geliyor pompalıyla.
Тихо, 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 сиди здесь.
Vurdum adamı. Aşağıda M4.
Ben öldüm.
Öldün mü?
Ben gördüm.
Aynen. Spamlanacağım ama.
Ay bak loot'unu al bak vur.
Spamlandım. Loot'umu alıyorlar.
Adamlar birbirini sıkıyor ya.
Eren kaç geliyor.
Arkanda biri var.
Vurdum onu ben Eren oradakini. Vur shotgun'la, vur shotgun'la.
Benim bir canım var ha. Canım gözükmüyor şu an, biliyor musun?
Sen kaç, sen kaç. Biri daha geliyor. Solunda biri daha var.
Lan bir tane daha geliyor kaç.
Ya bu adamlar vallahi billahi diyorum sapık.
Lan ben vuruldum. Aa öldüm. Abi aşağıda.
Ay kim lan o?
Aşağıda adam.
Vallahi ben de öldüm.
Ya
Abi TP atın, eşyalarınızın
Abi ya.
bu adamlara bir daha
yanındayım. Çabuk
Yok yok
bulaşmayalım.
TP atın.
Adamlar 10 kişi ve sapık.
aşağıda totem var zaten.
Ha tamam.
Ya hakikaten bunlar çok çakal oynuyor ya.
Anladım.
Hani rastgele olarak item düşüyor ya, adam kendine çakmak taşı balta doldurmuş.
Ben geliyorum hemen daha.
Üstüne.
<laughs>
Çakmak taşı baltası düşsün diye.
Aynen aynen.
Aslında bizde var.
Diye.
Onu alacağım diye uğraşıyor, onun kere arkandan kafana sıkıyor abi ya.
Tamam geldim ben loot'umu aldım.
Vallahi
Soldaki senin de. Mr. Hook.
Yok sağdaki benim de.
Ha o muydu? Pardon.
Abi kaç.
Allah.
Yine.
Abi sen yine öldün.
bir şey diyeyim mi? Bunlara bulaşmayın siz. Direkt kaçın.
Bence de ya. <laughs>
Abi bekle bir şey.
Adamların evini patlatalım.
Abi alsın loot'unu da.
Bunlar harbi diyorum sapık.
Ya şu ileride bir tane ev var. Ben biraz baktım da.
Hocam arkamda biri var gene.
Bayağı sinir etti adamlar bana. Abi sen dağ yandan.
Hadi öldür. Öldür.
Olaylardan uzaktayım şu an. Canım çok az.
Abi bırak adamı bırak. Sen loot'unu al, boş ver onları. Aa, silahlı biri var abi.
Hadi lan adamsan ne kaçıyorsun?
Buraya da biri koymuş.
Abi oradalar yanında.
Şeyi ben de siliyorum buradaki totemi.
Hey brother.
Adamlar suçluluğu kastırıp ondan sonra
Tamam tamam. Eren dur dur. Bence şey yapalım.
itemlerimizi almaya çalışıyor bu. Ki.
İşte bizim de spawn orada ya.
Aynen. Biz her şeyi düşürüyoruz, onlar evin içinden geri çıkıyor.
Hmm.
Bir de kişi üstünlüğü vardı.
Bir şey yapamayız biz burada.
Biz 5 kişiyiz de onlar 10 kişi.
İşte tamam, biz de çıplak gelelim ya.
Adamın evine girdim.
Yayla falan gelelim mesela.
Öldüm.
Bir şey düştü mü?
Ben suçluyken hiç ölmedim.
Adamın evin içindeyim.
Benim de çok şey var ya.
<laughs> Öldürdü beni.
Deli oldum adamlara ya.
Ya boş ver bu salaklara, boş verin ya. Aa abi ben başa gittim
Adam biri geliyor.
Aa bak geliyor.
ya.
Biri bize geliyor. Biri bize geliyor.
Aynen ben de en başa geldim.
Dur ben öldüreceğim.
Kim bu? Ben bir daha konteynerin yakınından bile geçmem. Söyleyeyim.
<laughs>
Ora full böyle ya. Full deli dolu. Hangi server'a girsek
Vallahi hakikaten deli ya. Bugün araba kaptırmadık değil mi?
bir tane kaptırdık abi.
Bir tanesi.
Aynen.
O da zaten dün
Kaptırdık mıydı?
Aynen.
çaldı.
Vazgeçilmezimiz zorundayız.
Ha tamam tamam, doğru doğru evet.
Kaptırmak zorundayız. Yoksa bölüm olmuyor.
<laughs> Aynen abi. Oha bunlar ne böyle lan?
Ben de atamadım. Eren ben sana atayım.
Nasıl abi?
Tamam sen bana at.
Hepsi 1100 nota.
Abi hakikaten çok güzelmiş bunlar. Desenleri de güzel ha.
Ben TP atamıyorum ya. Neyse.
Arabaya bindim.
Şundaki göz herhalde ya.
Aynen abi. Bunda bu ikisi de göz. Bunların bir de şu ikisinin de claim'i bizde. Adam.
İyi o zaman arkadaşlar bu bölümü ben burada bitireyim. Gene güzel bir bölüm oldu. Arkadaşlar Allah'a ısmarladık. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın.
Görüşürüz abi.
Evet arkadaşlar bu bölümde sonuna geldik. Yine bir araba gitti bakalım ama neyse hayırlısı. Dediğimiz gibi araba kaptırmadan olmuyor bu iş.
Abi.
Ha buyur.
Al abi, bu da hediye olsun sana. Daha demin şeylerden çıkardım.
Hediye mi? Ha. Eyvallah, Allah razı olsun. Bir dakayım şunu ya. Nasıl yakıştı mı? Ama fakat süper donuyorum.
<laughs>
Şunu bir. Evet arkadaşlar bir bölüm daha sonuna geldik. Bir yeri ev yaptık. Tabii ki bir araba daha kaybettik. Kaybetmeden olmuyor. Ondan kere işte birkaç deliye takıldık hocam ya. Onlar da hakikaten böyle çok şey oynuyor ya. Çok çakalca oynuyor. Ama neyse. Arkadaşlar beğendiyseniz bir like, beğenmediyseniz thumbs down. Eleştirileriniz veya önerileriniz varsa aşağı yazın, kesinlikle okurum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.